Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bayrampaşa ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlık süresinin üçüncü senesi doluyor. Kısa bir süre sonra dördüncü senesine girecek. üç yıllık hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler.
Hükümet bırakırsa başarılı olur.
Ekrem İmamoğlu'nun üçüncü yılı doluyor, yirmi gün sonra dörde girecek. üç yıllık sürede yaptığı çalışmalardan memnun musunuz değil misiniz?
Ha, şimdi buradan bir şey söyleyeceğim, beni arar bulur.
Estağfurullah.
Ha, beni arar bulur.
Ha.
Onu duyduk medyada. Bir şey söylemeyeyim.
Tamam.
İnşallah yani.
Memnun musunuz?
İnşallah memnunuz.
Tamam. Bayrampaşalı mıyız?
Evet. Ben, ben daha bir şey görmedim.
Memnunum.
Memnunsunuz. İmamoğlu'nun üçüncü yılı doluyor, dörde giriyor efendim. üç yıllık
Abi İmamoğlu ben şimdi. Biz İstanbul, ben kırk elli senedir İstanbul'dayım. İstanbul'un bir ablemi var.
Evet.
Ya sen e, şey oklava gibi bir e, ablem çıkardın. O ne yapacaksın?
Amblem mi yanlış?
Her şey yanlış. Gittim me metronun e, açılmış kanallarını kapattı. O, o, o kanalları o kanalları açmak için milyonlarca para harcanıyor. Hiç vicdanını sızlamadım onları kapatırken.
Oraya çukur dediler. Kanal, metroya çukur dediler. O zaman memnun değiliz.
yüz yirmi tane ağaç kesildi. Hiç kimsenin kesi, şeyi olmadı. Dolmabahçe'de.
Onlar kanserli kurtarma şansı
ya niye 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 yokmuş?
Bilmiyorum,
Mi, mi, mis, ne, nice şeyler var, ağaçlar var, kurtarılıyor. Onlar kurtarılamaz mıydı?
Eyvallah, memnun değiliz yazıyoruz.
Değilim abi.
Memnunuz abi.
Memnunuz.
Ya, hizmetleri, icraatları görüyoruz tele, televizyonda yani. O, olacak zaman ol, o, o, olması gereken yerde olmuyor yani. Öyle.
Memnun değil miyiz?
Yani memnun değiliz yani.
Hiç değil.
Şu anda ben memnunum ama başka vatandaş memnun olmayabilir.
Evet.
Efendim anlayamadım.
İBB'nin hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz?
Memnunuk şu anda.
İmamoğlu'na da, o da, ona da.
Memnunsun.
Valla şu anda memnunuz yani.
Ee, memnunuz, evet.
Memnunsunuz. Oldu.
Ben bir gazeteci olarak şöyle söyleyeyim. Ee, değerlendirmeli belli bir sürece bağlayarak yaparım. Henüz İBB E, başkanı, üç senelik bir başkan. Ben burada şuna bakarım. Bir, belediyecilik hizmetleri yürüyor mu? Yürüyor. Mevcut projeleri devam ettiriyor mu? Bazıları dursa bile bazıları da devam ediyor. Ee, yeni bir proje neden yapmadı diyenlere ben şu cevap veririm. üç sene içinde orası şirket değil, devlet yönetimi. Ee, proje yapsa bile üç sene içerisinde anca e, ortaya koy. Peki kendi proje yapsa eski projelerini e, bırakırsa ne olur?
Bırakacak mı?
Öyle düşünmek lazım. Ben şu anda e, eksikler var mı? Çok. Eleştirdiğim konular var mı? Çok. Ama ben ortadan bakarak vazifesini yapıyor.
Değiliz.
Eksik ne var?
Eksik yani hizmet etmeye gelmemiş yani.
Neye gelmiş?
Bence Cu- Cumhurbaşkanı adayı olmak için gelmiş.
Tamam.
İmamoğlu için mi soruyorsunuz?
Evet. Hizmet, İBB'nin hizmeti.
on üzerinden değerlendirmem gerekiyorsa yedi puan. Bunu, bu, ben ne, Yani bak yedi puan.
O zaman memnunuz diyelim. Eyvallah.
dokuz da diyebilir, dokuz da diyebilirdim ama yedi diyorum.
Tabii beş.
Bundan anlıyorsunuz, anlıyorsunuz yani.
Memnun yazacağız işte onun için söyledim.
Büyükşehir hiç o da yaramaz.
Memnun değiliz.
Değil o.
Memnun değilim diyemem, memnunum da diyemem. Çünkü bir şey görmedim.
Orta şeker.
Evet.
Tamam.
Evet, İmamoğlu ne yaptığını ben anlayamadım doğrusu.
Bütün hizmetleri devam ettiriyor.
Zaten devam eden.
Diyor. doksan beş bin çalış doksan bin çalışanımız var diyor. Organize yaptık diyor. Ali Beyköy Eminönü metrosu yüzde kırk beş yap, yüzde elli beş tamamlamıştım diyor.
Fazla işçi var dedi çıkardı. Fazla araç var dedi çıkardı. Çok üç beş kat fazlasını aldı.
Bizim Memnun muyuz değil miyiz?
Yani şu anda ben memnun değilim Büyükşehir'den.
Eyvallah.
Şimdi şöyle, bu pandemi dolayısıyla yapılan iyilikler var. Ee, zaten İstanbul'un hani bütün bu e, sıkıntıları anlıyor musun? Ee, bir de yukarıdan kısıtlamalar var falan anlıyor musun?
Her şeye rağmen.
E, abi sana ne ya? Sen de sen sana sana ya neyse.
İmamoğlu ne yaptı abi?
Ya tamam kardeşim sen ne konuş?
elli, elli yedi benim.
Ben seksen yaşındayım, seksen.
elli yedi.
Ya sen senin kadar ben iki iki olmuşum.
Ne yapmış İmamoğlu abi?
Ne yapacak? Ne yaparsa yapmış.
Hangi projesini iptal etmiş?
Ha?
Devlet Şunu yapıyorum demiş
Otobüs otobüse izin vermedi.
bak, bak.
de ne iptal etmiş?
Ne iptal?
Ne
ya kardeşim niye kızıyorsun? Gidin yine başlar adamı hasta etmeyin adamı ya.
Yani tamam da
gidin kardeşim ya.
Çalışmıyor.
Gidin ya. Siz biz gel arkadaş buraya ya. Allah Allah. Sen, sen bana yön mü vereceksin? Ben seksen, seksen yaşında adamım ben.
ben de
seksen yaşında. kırk iki doğumluyum ben.
Peki efendim.
Ben görüşümü söylüyorum.
Memnun muyuz değil miyiz efendim?
Evet.
Abi dur ben bitireyim sonra size sorayım.
Size sorsun kardeşim, ben sana gelip itiraz mı ediyorum?
Efendim,
Bu işte ne İslam'a yarar, ne demokrasiye yarar, ne insanlığa, ahlaka yarar.
İslam İslam yok deme. Niye İslam yok? İslam da var.
Efendim şimdi bana konuşun.
Ben İmamoğlu'nu savunmuyorum. Kimseyi savunmuyorum. Her iyi, iyi çalışan...
Baykal'ın başını kim yedi? Bak C H P'ye ben oy veriyorum. Baykal'ın kim yedi?
Ben kim yersen yersin. Benim sen ben
Baykal Baykal
abi sana geleceğim abi.
Ya ben seninle konuşmuyorum.
Kim? Söyle bakayım.
Ya kardeşim Sen de
nereden geliyor? İYİ Parti kim böyle ayırdı?
Ya sen de sen kendi işine bak. Sen bil. Ya bak kardeşim. Bak Allah insanları kendi fikirlerine, düşüncelerine göre yarattı. Ya kim bu da boş ver Davutoğlu mu olduğunu karıştırma ya.
Söylesin.
Ben ya karıştırma, ben sana müdahale edecek miyim? Bak ben de, bu arkadaşlara konuş.
Yok, eyvallah,
Bu arkadaşlara konuş. Konuş abi.
Memnun muyuz?
Konuş.
Memnun muyuz değil miyiz hizmetlerden? Memnunuz. İmamoğlu memnunsun.
Memnunum tabii memnunum.
İmamoğlu'nun üçüncü yılı doldu, dörde girecek.
Bir şey yapmadı abi.
Memnun
Bak, söyle abi, yaptım abi, her yeri durdurdu.
Kendisi Haliç Kongre Merkezi.
Başkasının Dışişleri Bakanı'yla bir şeylerle ne Yunanistan'da falan ne işi var abicim Allah aşkına.
Erdoğan da gidiyordu diyor.
Bu adam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gelsin burayı baksın, be, belediyeye baksın.
Sayın...
Kardeşim hiç bak ben bugün hiçbir şeyinden de ki ben bir vatandaş olarak ne yaptı de bana. Ne yaptı abi? De ki gözle görülür, de ki kardeşim şuraya de bir şey yaptı de ya, bir şey yok bir şey.
Kendisi Haliç Kongre Merkezi'ne açıkladı. Dedi ki ben on tane metro aynı anda dünyada ilk kez yap, yaptırıyorum.
Evet. Ama ama bir metre yok.
Ve Ali Bey, Ali, Ha, Ali Beyköy Haliç metrosu yüzde kırk beş yapmıştı.
Ama bir metre yok.
Yüzde elli beşini yaptım açtım dedi. Anlatıyor kendisi tabii.
Şimdi şimdi Bak kardeşim bak.
yüz elli sekiz, yüz elli sekiz bin anne ücresi taşıyor.
Bak biz sene biz seksen, seksenden beri ben İstanbul'dayım. Ya bir belediye başkanı bir şey yapmama şeyi düzenleyebilir mi ya? Bir şey temel atmama töreni düzenleyebilir mi ya? Gülüyor ya. Böyle bir dünya var mı ya? Temel atmama töreni düzenleyebilir mi ya? Ya lütfen
O zaten ya. Görevimiz bunun için tören olmaz dedi o manada.
Yani peki bugün AK Parti dedi ki ben tamam bugün şey yapıyor, Kanal İstanbul yapıyor, karşı çıkıyor. İmamoğlu yaptı da Tayyip çıksa haklı. Ne yaptı abi? De ki bize de ki kardeşim şunu yaptı da bugün muhalefet karşındaki Cumhurbaşkanı şunu ya zaten adamın beklendiği yirmi milyar dolar yirmi beş yirmi beş kat trilyon para veriyor şey, belediyeye. Ya bu ne yapıyor bu? Nereye gidiyor bu para?
Yok.
Değilsiniz.
Yok.
Ben çok memnunum ama bu pahalılık biraz kaf şey.
O hükümetin işi, pahalılık yanlış.
Bunu yapsınlar da.
Ya şimdi hizmetlerini engelliyorlar ki İstanbul Belediyesi'nin.
Engelliyorlar.
Engelliyorlar.
Memnun mu yazalım, memnun değil mi yazalım? Çünkü ankette öyle yazıyoruz. Çok uzun yazamıyoruz.
Ya valla İstanbul Belediyesi'nden ben memnunum.
Memnunsunuz.
Valla şunu sana söyleyeyim, ben kendim burada durmuyorum. Ama gördüğüm kadarıyla e, yani İ- İmamoğlu'na yapmak istediklerini hükümet tarafından engellendiği için e, başarılı değil.
Başarılı değil.
Evet.
Memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Memnunuz.
Hepsinden memnunum.
Hepsinden memnunsun.
Ha şimdi e, biliyorsunuz politika şu anda bir kavga içerisinde ya. Üst düzeydekiler sürekli tepişiyorlar, bizler eziliyoruz. Dikkat ederseniz ekonomik koşullar alabildiğine çok boyut boyutlara ulaştı ve üçüncü dünya ülkelerin en alt tabakasındayız. Konuşacağımız konular aslında daha da çok var. Çünkü can çekişmeye başladık. Bu gerçekleri bilmemiz gerekiyor ve bunları konuşmamız gerekiyor. Yani İmamoğlu'ymuş, şuymuş buraya gelip bizi kurtar. Biz kurtaracaksak örgütlü bir halk olarak biz gelelim.
Demiyorum. İBB'nin hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz üç yıllık sürede?
Vallahi İ B B'nin yani e, gördüğüm kadarıyla normal bir şekilde aynı şekilde gidiyor. Değişmiyor bir şey yani.
Ben burada oturmadığım için pek fazla bilmiyorum.
Nerede oturuyorsun abi?
Ben Bitlis'te oturuyorum.
Bitlis'e selam olsun.
Memnunum. Son derece memnunum.
Memnunsunuz.
Değiliz.
Değilsiniz.
Evet.
Memnunuz normal.
Memnunuz.
Nasıl?
İ B B'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim? İ B B'nin Büyükşehir'in.
Memnunum evet.
Mem
Pek memnun değilim.
Eksik ne var?
Çevre kirliliği, düzensizlik.
Ama işte çevre ona bağlı, işe bağlı. Belki çevre bağlıdır.
Ee, onu bilemiyorum, bir şey diyemem. Artık insanlardan mı kaynaklanıyor, belediyeden kaynaklanıyor bir şey diyemiyorum.
Tamam.
Büyükşehir'in hizmetlerinden memnun musunuz derken
Yani
büyük, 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 Büyükşehir'i Belediyesi'ni çalıştırmıyorlar yani şu anda. Çalışmıyor. İş yapmaya bırakırlarsa çalışacak yani.
İşte buna rağmen memnun muyuz değil miyiz?
Me- memnunum.
Memnunum.
Evet.
Ee, değilim.
Eksik ne var?
Eksikler e, çok var. İstanbul eskidi eskidi. Ben e, mesela çok sıkıntı çekiyorum duraklarda olsun. Birçok yerde sıkıntı çekiyorum.
Ne var? Araba mı geç geliyor?
Ee, geç geliyor, e, yoğunluk var. E, yani Yo, şimdiki kadar değildi eskiden.
Bu eskiden beri var, o yani değil ki.
İyi, tabii hizmet ediyor. Evet.
Diyelim.
Evet, çok memnunuz.
Memnunsunuz.
Değilim. Ben çok çok memnunum. Ne adam daha iki sene oldu çekemiyorlar. Ne yap ne yapsın ki adam?
Allah'ları kopsun.
Allah'ım yarabbim adamı yani bir kıskançlık, bir adam İstanbul'u yönetmeye çalışıyor.
E topal ördek yapacağız demişlerdi başta.
Efendim?
Başta çalıştırmayacağız demişlerdi.
Ay neler söylüyorlar. Adamcağız daha dur yeni geldi. Kaç oy yani her şey inşallah onlar olur.
Asla İmamoğlu çok da yakın hemşerimdir memleketten. Biz hani ben elli yıllık İstanbulluyum. İstanbul'da çalışmak meslek icabı harita gibi gezmediğim yoktur. beş altı tane belediye başkanı gördüm. yirmi beş senedir AK Parti'nin yaptığı şeylere metrobüsleri çalıştıramaz. Ondan sonra bir metre şey yapma, bir metre metro yapmamış. E, deprem şeyine dört yüz yirmi milyon lira ayırıyor. Kendi reklamlarına dokuz yüz milyon lira ayırıyor.
Vay, değilim.
Değilsiniz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.